Merhaba arkadaşlar, size altın yumurtlayan tavuk hikayesini anlatacağım. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde yoksul bir adam varmış. Adamın cebinde hiç parası yokmuş. Sadece bir kuruşu varmış. Adam ne alacağına karar verememiş. Ekmek mi, meyve mi, sebze mi diye düşünmüş. Sonunda karar vermiş. Tavuk alayım demiş. Ne de olsa yumurtasından yerim, faydalanırım. Karnım doyar. Ya hastalanınca keserim, etini yerim demiş.
Yumurta.
Yumurta
Tavuk almış.
Tavuğu almaya gitmiş. Pazarcıyla sıkı anlaşmış. Tavuğu almış, kümese kapatmış. Ertesi sabah olmuş. Bir de bakmış ki kümeste pırıl pırıl bir yumurta var. Hemen kuyumcuya koşmuş. Bozdurmuş. Ertesi sabah olmuş. Adam yine kümese koşmuş. Tavuk yine pırıl pırıl bir yumurta yapmış.
Markete koşmuş.
Markete koşmuş. Her şey almış. Yiyecekler, sebzeler, kilerini doldurmuş. Karnını doldurmuş. Sonradan tavuğu kesmeye karar vermiş. Her gün bir tane yumurta alacağım ama hepsini birden alayım demiş. Ve tavuğu kesmiş. Tavuğun karnı bomboşmuş. İçinde hiçbir şey yokmuş. Adam
Aç gözlü.
Bütün açgözlülere iyi bir ders olmuş. Hoşça kalın arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın.